Merhaba sevgili dostlar. <clears throat> Gürol Hocayla Almanca kanalına hoş geldiniz. Ben Gürol Zeyrek. Bugün sıfırdan başlayıp ileri seviye Almanca'ya kadar devam edecek olan Almanca video eğitim setimizin 26. bölümünü yayınlıyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, konumuz sıfat tamlamaları. Gitgide daha kompleks, daha karmaşık cümle yapılarına doğru ilerliyoruz ve Almanca'nın zevkli dünyasına dalıyoruz. Tabii ki önceki videoları izlediyseniz Almanca'nın ne kadar kolay olduğunu şimdi daha iyi anlıyor olmalısınız. Çünkü temelimiz sağlam olunca daha zor olan konuları daha rahat anlayabiliyoruz. Sıfat tamlamaları, kurala bakalım. Almanca'da belirli artikellerle yapılan sıfat tamlamalarında, bakın belirli artikeller der, die, das ile yapılan sıfat tamlamalarında artikel ile ismin, sıfat artikel ile ismin arasında gelir. Vay başıma gelenler. Evet sevgili arkadaşlar, ilk kez sıfat ile artikel ile ismi birbirinden ayırıyoruz. Artikelden hemen sonra isim gelmiyor. İkisini ayırıyoruz. Sıfatı ikisinin arasına koyuyoruz. Tekrar ediyorum. Sıfat tamlamalarında artikel ile ismi birbirinden ayırıyoruz. Hain sıfat geliyor, ikisinin arasına giriyor. Yani söylemesi caiz ise eti tırnaktan ayırıyoruz bugün sevgili dostlar. Artikeller belirli ise, yani der, die, das ise yalın hal sıfat tamlamalarında nominatifte, yani yalın hal sıfat tamlamalarında sıfatın sonuna her zaman e takısı gelir arkadaşlar. Bizim için isim der de olsa, die de olsa, das da olsa hiç fark etmiyor. Sıfatın sonuna her zaman e takısı eklenir. Çoğullarda ise n, e, n takısı getirilir sevgili dostlar. Tekillerde tüm artikellerde e gelirken çoğullarda sıfatın sonuna n takısı getireceğiz. Zaten aslında Türkçedeki gibidir baktığınızda. Türkçede artikel yoktur. Diğer kısmı aynıdır. Bakın sıfatı hemen ismin önüne aldığımızda sıfat tamlaması oluyor. Yani oda büyük demiyoruz da büyük oda. Ne yapıyoruz bu durumda? Oda neydi? Das Zimmer.
Büyük sıfatını kelimeyi groß ikisinin arasına alıyoruz. Sonuna da e takısını yazarak das große Zimmer demiş oluyoruz büyük oda. Küçük kız diyelim. Kız neydi? Das Mädchen. Küçük de klein. Artikel ile ismi birbirinden ayırdık. Sıfatı ikisinin arasına yazdık. Sonuna da belirli artikel olduğu için e takısını ekledik. Das kleine Mädchen oldu. Eski bilgisayar derken bilgisayar der Computer ayırıyoruz. Sıfatımız araya giriyor. Alt eski yaşlı, sonuna da e takısı geliyor. Gördüğünüz gibi hepsinin sonuna das, der, die fark etmiyor. Sıfatın sonuna e takısı geliyor. Yeni çanta örneğin. Die Tasche çanta, ikisini ayırdık. Artikelle ismi, sıfat araya geldi. Neu, ancak sıfatın sonuna e takısını ekledik. Die neue Tasche oldu. Şimdiye kadar arkadaşlar baktığımızda biz düz cümlelerde adam yaşlı cümlesini çok rahat kuruyorduk. Kim yaşlı? Adam, der Mann. İkinci sıraya fiilimizi getiriyoruz. Fiil olmadığı için ist, der Mann ist ve yaşlı, alt demek suretiyle cümleyi tamamlıyorduk. Şimdi sıfat tamlaması olduğu için yaşlı adam demeyi de öğrendik. Der ile man'ı birbirinden ayırdık. Alt sıfatını araya yerleştirdik. Sonuna e takısını ekledik. Der alte Mann oldu. Yani Türkçe'de sıfat ismin hemen önünde bulunduğu zaman buna zaten sıfat tamlaması diyoruz. Bakın iyi doktor. Doktor neydi? Der Arzt. Araya iyi kelimesini yerleştiriyoruz. Sıfatı gut. Sonuna da e takısını getiriyoruz. Ne olmuş oluyor? Der gute Arzt. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu hani isimle cümleler fiilsiz olmuyordu. Evet, cümleler fiilsiz olmuyor. Çünkü bu bir fiil değil. Bunun hepsi birlikte bir kelime öbek olarak kullanılıyor. Yani birbirinden ayrılmaz bir bütün gibi düşünülüp ve tek bir kelimeymiş gibi düşünüyoruz. Der gute Arzt. Güzel kadın kim? Die Frau. Ayırdık. Araya güzel olan schön kelimesini koyduk. Sonuna da e takısını eklemek suretiyle güzel kadın demiş olduk. Die schöne Frau.
Hızlı araba diyelim. Das Auto araba. Schnell hızlı araya geldi. Sonra e takısı ekledik. Hızlı araba, das schnelle Auto. Bakın arkadaşlar, çoğullarda EN takısı getirir dedik. Dolayısıyla küçük çocuklar demek istediğimizde çocuk das Kind ama çocuklar die Kinder, çoğul olduğu için artikeli die'ye dönüştü. Klein küçük sıfatını yine araya yerleştirdik. Bu defa sıfatın sonuna EN takısını getirdik. Die kleinen Kinder olmuş oldu. Cümle içerisinde görelim. Küçük çocuk süt içmiyor. Kim? Küçük çocuk. Bakın bu tamamen bir özne oldu. Küçük çocuk. Dolayısıyla das Kind çocuk, küçük kelimesi araya geldi klein. Sonra e takısı geldi. Das kleine Kind. Şimdi ikinci sıraya fiilimiz gelecek. Fiilimiz ne? İçmek. Trinken. Küçük çocuk üçüncü tekil şahıs o olduğu için T geldi. Bakın süt yalın hal. Önceki konularda öğrendik. Yalın hal isimlerin olumsuzluğu kein ile yapılır. Dolayısıyla keine Milch, çünkü sütün artikeli, milch'in artikeli die'dir. Das kleine Kind trinkt keine Milch. Küçük çocuk süt içmiyor. Genç kız evde kalmıyor. Kim evde kalmıyor? Genç kız. Das Mädchen kız ayırdık. Jung genç kelimesini araya yerleştirdik ve belirli artikel olduğu için sonuna e takısı getirdik. Das junge Mädchen. Öznemizi tamamladık. İkinci sıraya fiilimiz geliyor. Fiilimiz ne? Kalmak, bleiben. Kız üçüncü tekil şahıs olduğu için çektik. T geldi. Das junge Mädchen bleibt. Eve ve evde kelimelerini ezberledik zaten. Zu Hause evde. Nicht olumsuzluk kelimesi de edattan hemen önce gelir dediğimiz için das junge Mädchen bleibt nicht zu Hause olmuş oldu. Şişman Hoca konuyu iyi anlatıyor. Kim? Arkadaşlar Şişman Hoca. Der Lehrer, öğretmen, hoca. Araya dick şişman sıfatı geldi. Sonuna da her zaman gibi e takısını yazdık. Der dicke Lehrer, öznemiz bitti. İkinci sıraya fiil geliyor. Erzählen, anlatmak. Hoca o olduğu için yine T takısı geldi. Neyi? Konuyu. Das Thema konu demek. Çok güzel. Der dicke Lehrer erzählt das Thema. Sonra da gut, olumsuzluk, gut sıfatını yazdık. Şişman hoca konuyu iyi anlatıyor derken der dicke Lehrer erzählt das Thema gut demiş olduk.
Büyük odalar çok pahalı. Bakın burada büyük odalar ne çok pahalı? Çoğul kullanıyoruz. Çoğul olduğu için odalar, oda das Zimmer, ancak odalar die Zimmer oluyor. Büyük sıfatını araya yazdık. İsmimiz çoğul olduğu için kural gereği e değil, en takısı geldi. Die großen Zimmer, büyük odalar. Tabii ki buna göre de fiilimiz artık ist değil. Üçüncü çoğul şahısa göre sind olur. Die großen Zimmer sind sehr teuer, çok pahalı. Yeni garsonlar iyi çalışıyorlar. Kim? Onlar. Çoğul. Çoğul olduğu için yine artikelle ismin arasına sıfatı neu, yeni yazdık. Garsonlar çoğul olduğu için artikelimiz tabii ki die, die neuen Kellner. Çalışmak arbeiten fiili ikinci sırada ve gut iyi sıfatı ondan sonra geliyor. Die neuen Kellner arbeiten gut. Yeni garsonlar iyi çalışıyorlar. Bakın yorgun sporcular. Yine çoğul. Yorgun müde demek. Sonuna en getireceğiz. Çift e geleceğinden dolayı e'nin birini yazmıyoruz. Die müden Sportler, Sportler, sporcular. Die müden Sportler spielen, oynamak fiilimiz ikinci sırada. Hemen tüm özneden sonra. Çünkü die müden Sportler, yorgun sporcular komple özne oluyor. Spielen, oynamak ve nicht gut, olumsuzluğumuz nicht ile yapılıyor. Ne demiştik? Cümlede sıfat varsa o nicht mecburen diğer tüm kurallar unutulur. Hemen sıfatından önce yazılır. Yorgun sporcular iyi oynamıyorlar. Die müden Sportler spielen nicht gut. Evet sevgili arkadaşlar, söylemekten bıkmıyoruz. Gerçekten de anlattığım şekliyle anlıyorsanız bizi desteklemeniz gerekmektedir. Bizi desteklerseniz biz de daha fazla iş yapıp daha fazla konu anlatıp sizlerle beraber olmak istiyoruz. Bunun için abone olmayı, özellikle de beğeni yapmanızı, like attığınız sürece, beğendiğiniz sürece videolarımız ön plana çıkıyor sevgili dostlar. Beğeni yapın ve yorum atmayı da elbette unutmayın. Bakın bugün yeni bir şey yapıyoruz. Bugün 3 tane cümle veriyorum. Bu 3 cümleyi bana yorumlar kısmında veya Gürol gürolzeyrekhoca@gmail.com adresine çevirerek gönderiniz. Bir bakalım kim dersleri takip ediyor, kim anlıyor. Biz de ona göre çalışmalarımıza yön verelim. Cümlelerimiz şunlar olsun. Tembel öğrenciler ders çalışmıyorlar. Tabi sözlüğünüz olduğu için de gayet basit bulup bu cümleyi yapabilirsiniz. Hızlı arabayı satın alıyor ve küçük evi kiralamıyorlar. Bu üç cümleyi lütfen yapın. İster yorumlar kısmına çevirin, isterse de gürolzeyrekhoca@gmail.com adresine gönderin. Hepsini tek tek kontrol edeceğim ve size dönüş yapacağım sevgili dostlar. Tabii önceki konuları takip ettiyseniz bu hiç zor olmayacaktır. Bugünkü düzensiz fiilimiz sevgili dostlar fahren, gitmek. Ama bu gitmek araçla gitmek. Fark etmez hangi araç olursa olsun sevgili dostlar. İster bisiklet, ister tramvay, ister araba, ister metro, herhangi bir araçla gidiyorsanız veya o aracı kendiniz de kullanıyor olabilirsiniz. Kullanarak gidiyorsanız, kullanmadan arabanın içinde bulunsanız da fahren, araçla gitmek fiili kullanılacak. Yine tüm düzenli fiillerde olduğu gibi ikinci tekil şahıs ve üçüncü tekil şahısın çekimde bir farklılık var. Bugünkü farklılığımız A'nın üzerine iki nokta getirerek Umlaut A, A'yı E'ye dönüştürmemiz. Bakın ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie fahren, sie fahren şeklinde oluyor sevgili dostlar. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın, seviliyorsunuz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere sevgili dostlar.
La da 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 da.